Girdi side, iki side. Helal.
30 seconds left.
O adam bittiydi. Aynen. Aa yok.
İkisi de orada oğlum. İkisi bomba.
Siktir.
Görüş kısıtlanıyor.
Helal abi.
Gir A'ya.
A linkte biri.
Bir düşman kaldı.
Helal abi.
Helal lan sana.
Oy oy oy. Ne diyorsun?
Oh fuck. They're not coming.
Bir düşman kaldı.
Adam çaldı
Bu hileydi işte bak. Bu tam bir hileydi moruk.
Çaldı mı?
Kanka.
İki side.
Nasıl içer lan?
Ne sağlık be.
Hangi skill o?
Vereyim imkan, gel bak operatör var gel.
At lan.
İmkan diyor.
Bana oyunda operatör atsa cinet olurum. At amına koyayım.
360 Hz istiyor herif monitör.
Bir de onun abisi var. Şerefi ver lan.
Oğlum.
Şerefi ver, şerefi ver.
Al. Pistolünü at lan. Pistolünü at lan.
Attım attım var.
Oğlum nereye gitsem oraya ne etkiliyor?
Yakın yakın sağ. Oğlum altıma sıçtım.
Av başladı. Dikkat dikkat.
Vur lan.
Bıçak bıçak bıçak.
Eğlenmeye hazır mıyız? Hat-trick. Bir düşman kaldı.
Tam sol.
Adam harbiden imkan verdi. Bak kimin operatörüyle yaptı söyle. Söyle.
Adını sikeyim çok iyiydi.
Söyle.
Alır.
Her atışı tutturacak değilsin ya.
Adımı söyle.
Faydalı olmanın bir yolu var.
Söyle. Kimin
Görüşürüz. Biri gitti. 3. Bir düşman kaldı. 4.
Ya.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Berk senin bubilerin var aslında bebeğim. Rob nasıl?
Spike.
Helal oğlum. Geldim.
Reyna da burada kanka.
Okey geldim geldim.
Gel gel.
Nice.
Oğlum helal.
İşte bu Berk. Eski günler. Amına ke Heaven. 19 vurdum.
Heaven, Heaven. Helal oğlum helal.
Bir tane daha.
Bir tane daha var solda. Sola geldi.
Bir düşman kaldı. Dostlarımı yok edemezsiniz. Bir düşman kaldı.
Helal lan Berk. Helal,
Helal lan sana.
Öldü. Bir tane daha var.
Bir daha var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Close Bucky.
Tek down.
One more. Nice.
Short one.
Oynayalım kanka. Oynayalım, hiç sıkıntı yok. Hiçbir şeyleri yok.
Aynen.
Çok iyisiniz oğlum.
Labı kapatıyorum, gitmesin kimse oraya. Küre attım City'ye bir tane.
Ama bak kontrolümüz varsa kapamana gerek yok bu arada. TP geldi. Ben Windows'u alacağım. Windows yakında oturacağım.
Küre attım kanka oraya.
Windows 2.
3 3 3 3 3 gördüm.
Ulti geldi. Çok iyi. Helal olsun. Gökte ne
Tripped at this stage and not 20 seconds later.
Ölecek. Pete ölecek. Çok kötü şey yapıyor.
Hear the footsteps. Slow comes in.
Abi iyi yakaladı.
He's got himself the first kill. Piff looking to clutch this out. He's now got to play it smart. His camera's going to get the information for him.
Hadi oğlum Keriman.
Cypher on Cypher. But he's also been spotted. He didn't expect the camera to be there. They're playing with fire. They're playing with each other. Piff misses the first key shots.
Aha!
Tries to hold on, but it's not going to work out.
Helal!
Kero comes in clutch.
Helal oğlum. Oğlum trap mi attı o?
Working a charm for as he manages to find it 8-4 now.
Trap attı. O siktir play'e bak kanka.
Kanka short temiz.
2 2 B long. 4.
3 tane o da orada. Al orada. Onu da al. Net olur.
Bela.
Çıkalım bir.
Çıkın olur. Bana hiç.
I will suck, I will suck.
Short maybe.
Bro, I'm
One B.
Oh! Let me kill him.
So good. CB man. GG man. GG man. GG man.
Adam önümde.
Tamam.
Diğeri nerede?
Kanka.
Tamam. Tamam.
Niye oraya bakıyor? Arkadaş
Sen full geri atsana kendini.
You will not kill my ally.
Tamam alacağız alacağız bekle. Ne oluyor oğlum? That's what I'm talking about bro. Ya atarız oğlum AP AP.
Solunda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, solda var.
Hop yukarı.
Bir düşman kaldı.
Let's go! Oyuncu be! İşte bu kadar.
Kaç oğlum. Bak el nasıl alınır? Bu eli alırsan bana ne var? Hadi.
Biz fakiriz, bir şey yok.
Nasıl bir şey yok ya?
Ben Sersin 20 TL'lik kodunu ortaya koyuyorum.
Ben de çatal kaşık takımı veriyorum.
Anne.
Ay.
Ananı sikiyim.
Ne oluyor lan bu?
Kero'dan bir kill daha geldi. Bu arada Kero'dan ikinci kill de geliyor. Kero şimdi burada sol tarafında cNed var. Acaba onu bulabilecek mi cNed? Orada Gais öldürmeyi başardı. Geriye kalan şu anda iki oyuncu var cNed'in karşısında ve cNed ultisini açtı. İlkini alabilecek mi? Hayır, kaçırdı bıçakları burada. Şansını denemeye devam ediyor. Bir kere daha kaçırdı. Burada bu eşat alabilecek gibi duruyor. Lego'yu öldürmeyi başardı. Birebir pozisyon. Müthiş kill.
A'ya Viper duvar attı.
Alp duyulmuyorsun ha.
Nasıl? Şu an duyulmuyor muyum abi?
Bir düşman kaldı.
Bravo. At ace'ini.
Atayım mı? Hadi atayım bari.
Helal.
Ne yaptın lan?
Var. İstersen.
Helal oğlum. Nice oğlum.
Attım smoke, attım.
Tamam.
Üstüne çıkalım mı?
Çıkacağım. Tamam dön dön dön. Hiç zorlamayalım.
Tamam.
Hiç zorlamayalım.
Kamerayı kırdı dedik.
Hiç beleş kill vermeyin ya.
Tamam, A bende. Git, gidebilirsin. Lego. Ya da dur gitme ya.
Gerek yok. 5'e 3'üz.
Aynen aynen.
Mid mid 2.
Lego Helal oğlum.
Helal oğlum ha. Buz kırılacak altındayım.
Helal oğlum.
Helal oğlum.
Heal var mı?
Helal.
Bela atmadı oyun yok ya.
Hadi hadi.
Çarpsın sen amına koyayım.
Hadi hadi hadi.
Helal lan.
Bakacağım. A side'e gir.
Helal.
Helal.
K. Side'da kaldım ben. Bir de şeyde herhalde.
Bir ya.
Aldım siteni. Aldım siteni.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bir smoke'um daha var. Arkaya bakıyorum.
Evet sen neyim evet.
Tamam.
Bir tane daha var.
Helal.
Bir CT daha.
Sağda biri, biri de
Elim var, elim var. Helal oğlum ha.
Smoke attı.
Arka arka. Son CT, son CT.
İlledim illedim seni. Vur onu, vur onu, vur onu.
Vur onda lan, vur onda lan.
Let's go!
Oğlum sen nasıl bir çocuksun amına koyayım ya?
Harikasın.
Dollar dollar kanka, yürüyemiyorlar.
Nasıl lan? O da orada. Oğlum.
Çocuk ultisini atmadı abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Atmadı ultisini ya.
Spike yerleştirildi.
Niye atmıyor oğlum?
Hazır. Sobe.
10 sap.
Yavaşsın.
Clutch.
Bir sap.
Görüp bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor.
Sap map yok abi, yok, vermiyorum.
Çekilin yolumdan.
Bu kill'i kimseye aldırmam.
Var short. Kalabalık.
Hepsi girdi, hepsi hepsi hepsi.
Ay! Let's go!
Demek önümde adamlar. Ölme ölme ölme.
Stay down.
Main'de olma.
Bunu kim vurdu?
Three. Blocking sight.
Omen en son main'deydi.
One enemy remaining.
Tamam. Şuraya da buz
Ferit abi şimdiden at at. Ferit abi atman lazım.
Yüzüyor var buzun üstünde. Bastı biri. Helal.
Çözer çözer.
Helal. Molotofumuz var, molotofumuz. Helal.
Biri.
Pencere. Bravo.
Geldi, uzun geldi. Uzun
Tamam, sakin.
Heals come up to keep himself suppressed. 4 on 2, and cned Bladestorm. So much done with this, but he misses first.
Hayır sen Lego.
Helal.
Shit, money. Flick dersi no 1.
Give me pick karış.
Aa, of.
Takıldı adam. Aa, short'a takılmıştı lan.
Bir düşman kaldı.
Bir tane AP'leri var CT'de. Unutmayın.
CT bakmıyorum. Flash'im var. Flash bekliyorum cNed.
Bir yere pushlayalım bence. CT'ye pushlayalım.
CT öldü.
You will not kill my ally.
Double.
Kaldırdı.
Bekle. Bekle bekle bekle.
Bir tane daha.
Arkalarındayım, arkalarındayım. Bir de... Helal! Helal lan sana! Benim be.
Yok.
Agro yapıyorum ben abi.
Enemy kill.
Window var bir tane. Helal.
C'den açılalım.
Three.
Körüm.
One enemy remaining.
Ananı bacını sikeyim. <laughs>
Sayf ne kanka? Bunun olayı ne bu herifin?
Kanka bayağı iyi oynuyor herif. Aman aman çok
Çok iyi.
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Ya of.
Koy site'e.
Tamam
ayarlıyorum ayarlıyorum. Koydum.
Oy!
Körler.
Orada.
Tamam onu bekliyorum lan. Ha, geleyim o zaman.
Geçen oğlum biz aynı silahı aldık ya.
Kaçış yok.
Aa yok.
Giriyor.
Adam yakalandı.
Öldü bir.
Ben de dönüyorum.
Hepsi orada. Ulti attı. Helal Berk'im benim. 4
Bir tane girdi, bir tane girdi, bir tane girdi.
Helal. Sen daha öldün. Helal. Beni de vur oğlum. Vur.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha oğlum.
Helal. Berk.
Let's go man.
Eline sağlık.
Eyvallah.
Teleport girdiler. Gel aya gel gel gel. 5 teleport girdi.
5
4 4 de olabilir.
Kaç 4 canım var. Helal adam.
Dur kanka.
Helal oğlum ha.
3, 4.
Ne yaptın lan orada?